Merhaba arkadaşlar.
Evet, Emirhan bize şimdi kek yapacak. Evet, kullanacağımız sütün önce Emirhan tadına bakmak istiyor.
<laughs> Güzel tadı.
Evet, şimdi ne yapacağız? Yumurta ve şekerimizi çırpacağız. Hadi dök bakalım.
Hepsini mi deme?
Yok, önce şekerimizi.
Bir kere daha.
Ama sen <laughs> yaramazlık yapıyorsun.
Evet.
<laughs>
Ben sütü dökmek istiyorum.
Önce şeker dökülür. Şeker ve yumurtayı çırpacağız çünkü. Hepsini dökebilirsin. Evet.
Ama sütüm daha tadına bakabilir miyim?
Tekrar tadına bakmak istiyormuş Emirhan. Bir kere daha baksın.
Kocaman.
Tamam. <laughs> Şimdi çırpalım bakalım. Evet, güzelce tutalım.
Oldu mu?
Evet, yok daha olmamış. Biraz daha çırpman gerekiyor. Çırp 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 çırp. <laughs> Oldu mu?
Hı hı.
Ben sana yardım edeyim biraz. Evet, yumurtamız hazır ve ama Emirhan yine sütün tadına bakmak istiyor. <laughs> Ve bu çok hoşuna gidiyor galiba senin.
Evet.
<laughs> Hadi bakalım iç. Sonra içine dökeceğiz. Yavaş, hepsini bitirme ama.
Neden?
Keke süt gerekiyor. O yüzden sütü kekin içine dökeceğiz.
Şimdi mi?
Evet. Hepsini döküyoruz.
Anne sapsarı oldu.
Evet. Sonra yağımızı da döküyoruz.
Bayağı.
Dikkatli al.
Ama bunun tadına bakabilir miyim?
Onun tadı kötü olur bence. <laughs>
Evet.
Hepsini dök. Aferin. Şimdi hepsini çırpabilirsin. Evet, bardaklarla da kule yapmayı ihmal etmiyor tabii ki de. <laughs> Hadi bakalım çırp onları. Onlar en son. Şimdi bunları birazcık karıştırmamız gerekiyor. Evet. Güzelce karıştıralım. Evet, karıştırdık ve unumuzun hepsini Emirhan döktü. Şimdi tekrar unumuzu karıştıracağız biraz daha.
<laughs> Oldu mu?
Yok, sence olmuş mu? <laughs> Biraz daha karıştırman gerekiyor bence.
Ama konsantrasyon yukarı çıkacaklar.
Evet. Karıştırmaya devam et.
Çok ağır anne. Ondan çok ağır.
Ben sana yardım edeyim. Evet, ben Emirhan'a yardım ettim ve kek harcını güzelce çırptım.
<laughs>
Emirhan tabii yine tadına bakmak istiyor. <laughs> Baksın bakalım tadı nasıl olmuş.
Bakalım.
Nasıl olmuş bize söyle bakalım.
Güzel.
Çok mu güzel? <laughs> Çünkü sen yaptın o keki. O yüzden çok güzel.
Güzel bakabilir miyim?
Son bir kere daha bak. Sonra kalıbımıza dökelim.
<laughs>
Kocaman parmağını soktu Emirhan. <laughs> Kocaman oldu parmağın. Bundan başka yemeyelim ama.
Tamam.
Çünkü çiğ yemek zararlı. Evet, şimdi kalıbımıza dökeceğiz. Şimdi ben kek harçlarını ikiye ayırdım. Birini kakaolu yaptık, birini sade. Emirhan tabii yine tadına bakmak istedi. <laughs> Ve tadına baktı. Şimdi onu bakmadın mı daha?
Daha tadına bakmadım.
Ama az önce bakmıştım bence. <laughs> Peki son bir kez daha bakmasına izin veriyorum. Tamam, yeter o kadar. <laughs> Çok batırdın ama.
Öyle ben her dondurma dondurma yapacağım. Koca dondurma parmak.
<laughs>
<laughs>
Emirhan her zamanki gibi yaramazlık peşinde. <laughs> Şimdi kekimizi kalıba dökeceğiz. Şimdi sade olan kek harcımızı Emirhan güzelce, aferin.
Hepsini mi?
Evet, hepsini döküyor. Şimdi ben Emirhan'a yardım ettim. Sadeyi döktüm. Emirhan da kakaolusunu döküyor.
Allah.
<laughs> Dur ben birazcık yardım edeyim sana.
Çok var.
Şöyle gezdire gezdire. Evet.
Ben elimin kanalına gidebilir miyim?
Tamam, sen ellerini yıkamaya git. Ben de bunu sıyırayım.
Evet.
Biz keki fırınımıza koyduk. Emirhan ve Linda <laughs> sabırsızlıkla onun pişmesini bekliyor. Pişince ham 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 yiyeceğiz onu. Herkese bay bay.
Bir kilo mu aldım?
Görüşürüz. Hadi arkadaşlarına bay bay yap.
Bye bye.
Görüşürüz. <laughs>
25 kilo aldı.
Evet.
<laughs>
<laughs>